Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat oynuyoruz. Bayağıdır video atmıyorum. Diğer iki shorts denemem oldu. Maalesef ikisini shorts olarak kabul etmedi YouTube. Ondan sonra YouTube'da şey neydi? Ha, bayağı da karakter tanıtımı falan yapmıyorum. Serilerin adını falan bile unuttum. Videoya girince sesim niye böyle oluyor bilmiyorum. Bu arada her gün <coughs> düzenli olarak inbox'ınızı kontrol edin. Biliyorsunuz ki ayın yirmi beşine kadar, yani bugün son gift herhalde, öyle söylüyorlar, veya holiday de öyle yirmi beş olacak, öyle şey yapacaklarını duyurmuşlardı. yüzde seksen şarjım var. Harbinger of Revenge. Bugün e, size Lizard Noob Saibot'u tanıtacağım. Şöyle hemen beşli savaşa girelim. Takımımı tanıtayım. Bir dakika. Ya evet, takımı ayarladım ama işte kayıt açmayı unutmuşum. Maalesef. Şöyle alayım. Nereye alsam? Drop house falan. Barlar var. Hadi şuraya alalım. Aa, adamlar oyunda olmama rağmen bir dakika önce Your Energy is full fight diye bildirim atmıştı. Şimdi hemen şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar videodayım diye bende çok fena kasıyor ama sizde kasmıyor, onu görmüştüm daha önce. Şöyle hop. Ve her tıklamanın sesinde gel aşırı şekilde geldiğinin farkındayım ama ayarlayamıyorum. Ve şöyle ilk geçelim.
Deathmark yapıyor. İlk ve üçüncü yeteneğimiz ama ben de üçüncü yetenek açık değil. Çünkü yirmide aldı. Deathmark koyduğunuz adamlar direkt ölüyor yani. Ne Quan Chi'yi kurtarıyor ne Jason Dreamer. Evet, maalesef öbür yeteneği gösteremedik. Aa, karakterin pasifinden başlayacaktık önce. Bak onu bile unuttum. Her neyse, oyun içi durdurur yok. Ya şimdi okuruz. Ben böyle bir team yaptım. İki klasik bir Lizard. Gerçekten iş yapıyor. Evet, şimdi pasifini okumaya başlayalım. Shadow Juggler. Juggler neydi hatırlamıyorum ama gölge bir şey. Taglerde gölge enerjisi ve Force e, neydi hatırlamıyorum ama tag'in var. Snare yani sabitleme, Resurrection diyor. Şimdi Lizard yani kertenkele. <laughs> Lizard Noob Saibot. Ha, bu yetenek attıkça hani bara kaybettikçe Shadow Energy adındaki bu işi bar doluyor ve power attack'la falan gitmiyor. Bu Shadow Energy Shadow saldırılarını aktif ediyor ve bu saldırılar e, sonucu hani şey yapabiliyorsun, mesela takımda iki kişi var veya üç kişi var, hangisine saldıracağını seçebiliyorsun. İki kişi otomatik ona kilitleniyor falan. Ve bu e, kapalıyken kaydet açık mıydı lan? altmış yedi düşmüş olmuş şarjım, bataryaya bak. Evet, açıkmış. Her neyse. E, diyor ki yani rakipler yerinde sabitlendikten sonra Noob aha, ha yo şey alır onu havada sabitler, sonra portal e, portaldan geçirir ve e, Lizard Noob Saibot e, takım arkadaşına takım arkadaşına birlikte kendisine yüzde yirmi veya maksimum can sağlar e, ve bu şeyler e, limitli işte yani Lizard arkadaşlar ve şeyde takımda bunlar limitliymiş. Tam anlatamadım pasifi. Sabah sabah kafam basmıyor açıkçası. Fazla. Şimdi feats'inde ne var senin? Titles Vicious Assassin alalım. Cost of P falan. Corrupted Soul güzel.
Beware the shadows.
Öf, sesi mükemmel abimiz.
Dream of nightmares. Death comes for all.
There are fates worse than death.
Her neyse arkadaşlar, şimdi gelelim öbür maça. Pasifini de okuduk az çok ama anlam atamadık maalesef. <clears throat> O zaman ne yapıyoruz? Şimdi maçta onu tanıtıyoruz. Bu bar bu arada yani iki kez birinci yetenek atarsanız, bir kere ikinci yetenek atarsanız ve bir kere üçüncü yetenek atarsanız galiba doluyor.
Fight!
Oğlum ses niye full lan? Ben duymanız zor ama. Şu an bunların hepsi video deli gibi yansıyor. I V on sekiz U. İsmi o. Şöyle ilk yeteneğimizi atalım. Bu Death Mark vuruyor. Bu arada Mister diyecek galiba. Yok. Tamam. Bakın. E, altta şurada bir bar doluyor. Dedik. Gördüğünüz gibi. İkinciye de bir ikinci kez de birinci yeteneği atınca göreceksiniz neler olacak. Bu arada karakter tanıtımı dedik de kardeşim, üçüncü yeteneği açık değil bunun. Onu ne yapacağız? E, neyse. Artık onu da YouTube'da şey yaparız. Bakın tap one diyor. Ben bunu seçiyorum full H P olduğu için. Sonra ölüm sınırına yatırıyoruz. Ah bir de sonradan Diamond olsa var ya. Ne kadar üzülürüm lan çıkaramayanlara. Bakın bu böyle bir yetenek. Bak. Ama Twitter gibi oldu. Bakın hemen doldu. Bunun on var, bunu seç. Bak. Tamam diye. Hemen. Bu arada Faction Wars'tan kesinlikle ilk bunu alın. Çünkü ikinci yeteneği hayvan gibi vuruyor. Veya isterseniz klasik Sub-Zero alın. Onda ustalaşın. İkisinden birini alın. Ne Tanya alın ne Örnek. İlk başta ikisini yönelim. İkisinden birini yönelim. Sub-Zero'nun ikinci yeteneği altı kez atılabiliyor. Onda ustalaşan adam bir maçta dört defa atsa altı kere dörtten deli yapıyor abi ya. Oo, yirmi abi rekor kırarsınız lan. yirmi dört ne oğlum? Tabii ikincide, üçüncüde falan bar deli gibi akıyor ama <clears throat> boğazımda bir şey var. <clears throat> Böyle siz onunla bir sene iki sene oynadıktan sonra dört beş dört beş sonra altı bir çıkarsınız, alınızda vuruldu.
Bu arada Noob Saibot'ların üçüncü yeteneğinin hepsi aynı bu arada. Bu arada bu arada aynen. Ya o kadar erkenden tıklamaya başlarsam saymaz. At at yeteneğini at. Brother Sweep'in at. At at at. At. Senin challenge'ın gelecek yakında ve ben de artık Noob Saibot olduğu için ağlamayacağım. Gerek kalmıyor. Bakın tek kişi olduğu an böyle yapıyor. Kimi, kimi YouTuber'lar şey yapıyor mesela G Series bilmiyorum ama Kudey şey yapıyor. Kudey demişim neydi ya, ha, Fuentes. Kudey de yapıyordu elbet. Fazla izlemiyorum onu. Pek alakalı olaylara falan bakıyorum sadece. Çok kasıyor abi ya. Her neyse işte. otuz dört şarjım var, çok hızlı. Ha, Fuentes şey yapıyor mesela. Böyle adam iki bar üç bar dolduruyor. Sonra hop birinci yetenek diye böyle sürekli perma atıyor. Adam kilitleniyor. Ninja Ninja Hareket. yirmi dokuza düşmüş lan. Bak şimdi alayınıza Deathmark hocam. Bu Deathmark bu arada stacklenebiliyor. Asla gitmiyor. Asla gitmiyor dediğim yani Talents'ı da çok kısa sürüyor ama fullerseniz asla gitmiyor gibi bir şey oluyor. Çok uzun süre kullanıyor. Bak bazen böyle bug'lar oluyor ya, kafayı yiyor. Bakın şöyle göstereyim, stacklenebiliyor. Gördüğünüz gibi. Bir tane adam altmış sekiz tane Deathmark atmış. Ne kadar da bilmiyorum ama. Gel lan buraya. Deathmarkladıysak o kadar kolay kaçırmıyor ya. Bakın mesela bunun ikinci yeteneğinde ustalaşın dediğim şu. Dur. Barakıyor ya. Hep yüzde seksenin üstü falan atınca oluyor.
Bunlara böyle deli gibi tıklamanız lazım ve yirmi iki şarjım var. Abi çok hızlı tükeniyor bu şarj ya. Kayıttayken daha hızlı bitiyor bu arada. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Ben bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü şarjım çok az gerçekten. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu maçı da videodan sonra yapacağım. Yani mecburen çünkü şarj geri. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.